Şah damarından daha yakın olmak ne demek? Allah her yaptığınızı görür demek. Başka? Her söylediğinizi, dediğinizi de işitir demek. Başka? Bir şeyi neden yaptığınızı, neden söylediğinizi de bilir demek. Yani gerektiğinde insan kendine bile yalan söyleyebilir. İşte ben bunu şu sebeple yaptım, şu nedenle söyledim diyebilir. Ama Allah gerçekten bilinçaltını bilir. Onu hangi sebeple, hangi niyetle, hangi amaçla yaptığını, söylediğini bilir. Ve sizin gördüğünüz gibi görür ve sizin duyduğunuz gibi de duyar. Sizin gördüğünüzü de görür, sizin duyduğunuzu da duyar. Belki ilk defa duydunuz ama hani bilin diye söylüyorum. Aklınızı başınıza toplayın.